Diyabet hastasısınız ve henüz insüline geçmediniz ya da kolesterol sorununuz var, sürekli yüksek e, ve yüksekliğinden dolayı belki de hap almaya geçmişsinizdir. Bu durumda şifalı olan e, dut yaprağı çayını önermiştim sosyal medyada. Çok yankı yaptı. E, bunun için de bu videoyu hazırlıyorum. Şimdi dut yaprağı çayını nasıl yapabilirim? Dut yapraklarını nasıl toplayabilirim? Ben hemen kısaca e, toplamaya değineyim. Şu an zaten e, yaprakları bol oldu dut ağaçlarının. E, yaprak toplarken ince, narin, taze olmalarına dikkat edin yaprakların. Bunları topladıktan sonra e, uzun müddet kullanacağınız için evde güzel bir sudan geçirin. Durulayın şöyle. Ondan sonra bir bezin üzerine serin. Üzerini de başka bir bezle kapatın. Yani karanlıkta olsun. Açık olmasın. Bu şekil ışıktan onları korumuş oluyorsunuz. Yaklaşık beş gün sonra kurumuş oluyor yapraklar ve bu yaprakları e, mümkünse bir bez torbanın içinde e, barındırın. İçine koyarak o şekil. E, yine bez torbada hava alıyor fakat yine ışık almıyor. Şimdi e, çay yapmaya geçeceğim. E, taze yaprakla da kurutmadan çay yapabilir miyim diye soranlar olmuş. Evet, e, taze yaprakla da çay yapabilirsiniz. Kurutulmuş yaprakla da çay yapabilirsiniz. Peki bu çayı nasıl hazırlayacaksınız? Benim önerim, eğer ki e, şeker hastasıysanız, kolesterol hastasıysanız günde iki bardak e, çay tüketmeniz. Dut yaprağı çayını tüketmeniz. Ve mümkünse aç karnına tüketmenizi öneriyorum. Şimdi çayı nasıl hazırlayacağız peki? Sorulardan e, biri buydu. E, çok basit. iki bardak suyu kaynatın. Ondan sonra tencerenin içine, kaynattığınız kabın içine beş altı tane dut yaprağını atın. Taze ya da kurutulmuş olan yaprağı. Sonrasında yaklaşık yirmi dakika otuz dakika demlenmeye bırakın. Demlendikten sonra rahatlıkla çayı içmeye geçebilirsiniz. Çayı sıcak ya da soğuk içebilirsiniz. Yani özellikle sıcak havalarda böyle soğuk olarak da içmek e, insanın içini ferahlatıyor. Ve bunu ya öğle yemeğinden önce ya da akşam yemeğinden önce içmeye özen gösterin. Yani bazıları sabah kahvaltı öncesi diyor. Ben genelde farklı uyguluyorum. Yani öğlenleyin, öğle yemeğinden önce bir bardak çay içerek bu hazırladığım dut yaprağından içerek bunu alıyorum. Fakat eğer ki kolesterol ya da şeker gibi bir sorunuz yoksa aç karnına mı tok karnına mı almanız önem taşımıyor. Yani tok karnına da keyif, keyif için içebilirsiniz. Dut yaprağının antioksidan yanı vardır. Yani temizleyici yanı vardır. Bunun için sağlıklı insanın da bu çayı tüketmesi yerindedir. Şeker ve kolesterol durumunda gözlemlenen şu olmuş: üç ay sonra, yani üç aylık düzenli içme durumunda şekerin dengelendiği, kötü kolesterolün özellikle düştüğü gözle, gözlenilmiş. Siz kendinizde de uygulayabilirsiniz. Şimdi eğer ki hap alıyorsanız hapı başında hemen bırakmayın. Şekerinizi her zaman şeker ölçme aleti vardır. Ölçüp yol alabilirsiniz. Eğer ki şekeriniz düzenlenmeye geçtiğinde zaten bunu kendiniz de fark edeceksiniz. Belli semptomlar yüksek şekerde yaşanıyor. Kişi biliyor kendini ve şekerim yükseldi diyor. Siz bu semptomları yaşamadığınız süre içerisinde şekeriniz dengelenmeye geçmiş demektir. Evet, şimdi çayın nasıl yapıldığını tarif ettim, yaprakların nasıl toplanıldığını, nasıl kurutabileceğinizi tarif ettim. Ee, ve eğer ki hala sorularınız varsa bana sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Acil şifalar diliyorum sizler için ve bu bilgileri, bu değerli bilgileri çevrenizle de paylaşmaya davet ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı olun.